<laughs> Açma niye açmıyorum lan dur. I am the scorpion think will make you rich. <gülüyor> <gülüyor> Pay attention now I'll teach you. Lan oğlum bu benim kafamı benden çalmış. Nerede lan benim penti? Dur dur bir emoton niye alma bir be dur bir ya. Al abicim konsept gene benden çalıntı. <laughs> Hala abi biz bunu yaptık bunun klibi çekildi kardeşim. Ben sadece taşsızını yaptım yani taş yoktu o zamanlarız. Gece oh. gündüz peşimdeler peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde. Flaşlar hep peşimde. Koşuptursam peşimde, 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 Ulaşamaz peşimdeler peşimde İnlem o level'a çok yakın rap varım Belki bıçaklarsın sırtımdan fake atıp Yaptıklarım hep haterların dilinde Hayalini kur Hermes elimde Baba yıldız gibi gökyüzünde süzülür Çıkar maskeni gördüm gerçek yüzünü Kolumda pırlantalar kamaştırır gözünü Güler yüzüme sürçü tutmaz sözünü Bitch, Görüp ister misin? Arkadaşlar evet bak Evet evet tam olarak birinin yorumunu gördüm. İnanılmaz ön yargıyla yaklaşıyorsunuz gene. Bak şu an ben izlerken hiçbir şekilde hiçbir şey düşünmüyorum. Sadece buna klip ve bir parça olarak bakıyorum. Yani bizde böyle bir <laughs> linç etme şeyi var ya. Bir onu bir köşeye bırakın. Deneyelim ha bunu. Ben şu an tamamen bağımsız, objektif bir şekilde izliyorum şu an. Sony'den bikini. bikini Hesaplıyor kaç gecede birikir. bir iki İlerliyor bir iki Bir iki. bir iki Yapa bir iki olmak bir ister kaylı kim ya, elimde şampanya Hayallerim sığmıyor dünyaya Hayatımı aradım bu rüyaya Sen say çıkıyorum uzaya Gece gündüz peşimdeler peşimde, peşimde. Bu kim lan? İlaçlar hep peşimde Ha oymuş Peşimde Koşup <laughs> dursam peşimde, peşimde Yalnız çok iyi dans ediyor ha.

kim ne derse desin taşanır hep başarı Ben seyrettim kıskançlar düşerken aşığı Önüm arkam sağım solum ilişkiler hep çıkar Sen ölsen de ben olurum duvarlarını yıkan Yok istiyorlar çünkü ben bir tehditim Cumanji denek next level. belki havan değişir Atıp tutar ama ister fotoğraf Ona kolay gelir ama yaptıklarım hep olay Kaçar hevesin sert gelir enesi Burası neresi? Beverly tepesi Bitch you can't see me as you can't see Manually mop, listen to me carefully Prada, Milano, altın da pink lambo Kollarımla Cartier, kürküm yora Piana Copa Poliana, kurguların drama Başa çıkamazsın benle bir zorlama Gece gündüz peşimdeler peşimde Flaşlar hep peşimde hep peşimde Kuşup kuşup Ulaşamaz peşim neler peşimde Gece gündüz peşim neler peşimde İlaçlar Bir şey söyleyeceğim. Kerimcan Durmaz Amerika'da mı yaşıyor? Tamam şimdi o zaman tamam klip yorumlayın abi. Sizce bu nasıl bir klip? Bak Sizce bu nasıl bir klip? Ya yani klibi bu arada yabancılar yapmış belli. Merak ediyorum. Klip normalde yabancı parçalar dinliyorsunuz. Yabancı klipler izliyorsunuz. Klip nasıl bir klip? Klip fena değil. Klip güzel boş yapmayın. Klip çok kötü. 8-9 puan vermiş klip kötü değil demiş biri. Şimdi biri birkaç kişi diyor böyle benzer klip çok var. Mesela yollayın açalım. Bir kere şöyle söyleyeyim yani klip gayet güzel. Klip güzel abi yani klibe kötü diyemezsiniz. Çatır çatır eee izlettiriyor yani böyle bir alıyor renkler, dans edenler. Ondan sonra cıma ritim Klip güzel abi. Bunu iğrenç diyemezsiniz bu klip abi. Yani bu klibe iğrenç diyen adam neyi beğeniyor mesela? Defkan mı? Ben şu an tamamen sizi analiz etmeye çalışıyorum. Siktir edin şu an. Yani ben sizi analiz etmeye çalışıyorum. Ayaz. Lan oğlum. Lan oradan oraya atlama amına koyayım. Milyonlarca klip var. Al Aleyna